Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde on dokuzuncu cüzü işleyelim. Furkan, Şuara ve Neml sureleri bulunmakta. Furkan suresi geçen cüzde başlamıştı. Ne anlama geldiğini söylemiştik. Hatırlayalım. Furkan fark kelimesinden geliyor. Yani hak ile batılı ayırt eden anlamında surenin ilk ayet kelimesinde geçiyor ve Kur'ân-ı Kerim'in bir ismi olarak geçiyor. Şimdi Furkan suresinin son iki sayfasında bir aşir var. E, aşir demek yani böyle e, Kur'ân-ı Kerim'den bir parça, namazlardan sonra belli münasebetlerde okunan parçalara aşir ismi veriliyor. E, burada da böyle bir bölüm var. E, Rahman'ın has kullarının özelliklerini anlatan, yani hakiki müminlerin özelliklerini anlatan bir bölüm var. E, şimdi bu bölümden bazı parçalara e, işaret edebiliriz. Bunun ilk ayeti altmış üçüncü ayette şöyle geçmekte, başlamakta. Rahman'ın o has kulları yeryüzünde tevazu ile yürürler ve kendini bilmezler. Onlara sataştığı zaman selam deyip geçerler. Yani onlarla münakaşaya girmezler. Ağır başlı, vakarlı bir duruş sergilerler. Evet. Demek ki ilk özellik mütevazi olmak, yürüyüşünde dikkatli olmak. Biliyorsunuz İsra suresinde bu özellik geçmişti, okumuştuk. İsra suresinde on iki tane emir vardı. Anne babaya öf deme ile başlayan, en sonda yeryüzünde kibirlenerek yürüme diye. Yine Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği nasihatlerden bir tanesi de yine böbürlenerek yürüme şeklinde olmuştur. İşte Rahman'ın has kullarının ilk özelliği de yeryüzünde alçak gönüllülükte yürümektir ve kendini bilmezlerle münakaşalara girmemektir. Yani güzel ahlakın özellikleridir. Yine bu özellikler tabii daha fazla, biz buradan biz burada sadece birkaç tanesine işaret etmekle yetin, yetinelim. Bir diğeri gecelerini teheccüd namazıyla, istiğfar ile, Cenab-ı Hakk'a dua ederek, secde ederek geçirmeleri. Bir diğer özellik harcamalarında makul bir dengeye sahip olmaları. Yani ne israf ederler ne de cimrilik ederler. Bu ikisinin arasında mutedil bir çizgiyi izlerler.
Evet, bir diğer özellikleri de şu şekilde duada bulunmaları. Biliyorsunuz Kur'ân-ı Kerim'deki dualar bizim için örnek dualardır. Bunlar peygamberlerin duaları olabilir ya da bu şekilde e, örnek gösterilen müminlerin duaları olabilir. Bu duada ne diyor? Estaizu billah. Rabbena, ey Rabbimiz, heb lena, bize ver, bağışla, bize hibe yap, hediye et. Min ezvacina, eşlerimizden ve zürriyatina, zürriyetlerimizden, soyumuzdan, kurrate ayunin, gözümüzün olacak. Yani bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşet. Vec'alna, bizi kıl, lil muttakine imama, muttakiler için önder kıl. Evet. Daha sonra e, Şuara suresine geçiyoruz. Şuara ne demektir? Şair kelimesinin çoğuludur. E, surenin iki yüz yirmi dördüncü ayette şairlerden kısa bir bahis açılmıştır. Bundan dolayı sureye bu isim e, verilmiştir. Şimdi Şuara suresinde yine peygamberlerin, geçmiş peygamberlerin örnek kıssaları e, kısaca yer almakta. Musa Aleyhisselam, Nuh, Hud, Salih ve Şuayb Aleyhisselam'dan kesitler burada sunulmakta. Şimdi dikkat çekici bir özellik var. Bu peygamberlerin pek çoğu e, kavimlerine hitap ederken bazı kalıp ifadeler kullanıyor. Bunlar çok önemli. Bunlar tekrar ediyor. Bakın bir tanesi inni lekum, ben sizin için rasulün, bir elçiyim, emin, bilir bir elçiyim. Bakın bu ifade sol taraftan bakalım. Şuara suresinde yüz yedinci ayette, yine yüz yirmi beş, yüz kırk üç, yüz altmış iki ve yüz yetmiş sekizinci ayetlerde ne yapmış? Tekrar etmiş. Yani bir defa Hazreti Nuh söylemiş, Hazreti Hud söylemiş, Hazreti Salih söylemiş, Hazreti Şuayb söylemiş. Yani bu peygamberler hep aynı ifadeyi kullanmışlar. Ben sizin için güvenilir bir elçiyim. Yani ilk ifade kendini tanıtırken güvenilir olmak. Bu da bizim için bir ölçüdür. Yine Peygamber Efendimiz de biliyorsunuz Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde daha peygamberlik görevini almadan bu şekilde toplumu içinde, kendi kavmi içinde tanınan bir insandı. Güvenilir olmasıyla. Dolayısıyla bizim için de çok önemli örnek alacağımız bir özellik. Yine bu peygamberler kullandıkları kalıp bir tanesi de وَمَا es'elukum, ben istemiyorum, aleyhi, bu peygamberlik görevinden dolayı min ecir, bir ecir beklemiyorum. Yani bir mükafat sizden istemiyorum. İn ecriye, benim mükafatım illa ancak e, ala rabbil alemin, alem, alemlerin Rabbine aittir. Ben e, mükafatımı Cenab-ı Hak'tan bekliyorum.
Bakın bu ifadede aynı birebir tıpatıp e, ne olmuş? Beş tane ayet-i kerimede Şuara suresinde biraz önce bahsettiğimiz is, ismi geçen peygamberler aleyhisselam tarafından kullanılmış. Demek ki bu da nedir? İhlas. İhlas. Biliyorsunuz en hayırlı ümmet e, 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 Muhammed ümmeti ve bunun da özelliği Kur'ân-ı Kerim'de insanlara iyiliğe çağırmaları, hayra çağırmaları. İşte Müslümanlar için de e, ihlaslı olmak e, çok önemli bir ölçüttür. Evet, Hazreti İbrahim Aleyhisselam e, seksen yedi seksen dokuzuncu ayetler arasında e, şöyle bir duada bulunuyor. Diyor ki, insanların dirilteceği, diriltileceği gün ve Allah'a temiz bir kalple gelenler dışında malın da çocukların da fayda vermeyeceği gün beni mahcup eyleme. Evet, burada e, kıyamet gününün bir özelliği anlatılmış. Bu da e, genelde toplumumuzda Arapçasıyla da ezbere bilinen, halkımızın bildiği çok önemli bir ayettir. Bizim de Arapçasıyla bilmemizde çok büyük fayda var. يَوْمَ لَا يَنْفَعُ, o gün öyle bir gün ki fayda vermez. Malun ve la benun, ne mal varlığı ne de çocuklar fayda vermez. İlla ancak men etallâhe, kim ki yüce Allah'a varırsa, bir kalbin selim, selim bir kalp ile varırsa. Peki selim kalp ne demektir? Temiz bir kalp ne demektir? Kalbinde, kalbinde diğer insanlara karşı böyle olumsuz, müminlere karşı olumsuz kin, düşmanlık, haset gibi duyguların olmadığı, yani ahlaki olarak temiz bir kalp e, ve Cenab-ı Hakk'a karşı da takvalı bir kalp. Evet, Neml suresine devam edelim. E, Nemil karınca demek. Neden bu ismi almış? E, bu surede sekizinci ayet-i kerimede Hazreti Süleyman Aleyhisselam ordusuyla ilerlerken bir karınca vadisinden geçiyor. Ve orada bir karınca diğer karıncaları uyarıyor. Aman yuvalarınıza girin ki Süleyman'ın ordusu sizi ezmesin diye. Bunu tabi Cenab-ı Hakk'ın bir mucizesi olarak Cenab-ı Hak Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın anlamasını sağlıyor. Hazreti Süleyman da bunun üzerine tebessüm ediyor ve gülüyor ve ardından da şu duayı yapıyor. Cenab-ı Hakk'a şükür, şükretmek için şu duayı yapıyor.
<clears throat> Diyor ki e, Rabbi, ey Rabbim, evzi'ni, beni sevk et, bana nasip et, en eşkura, şükretmeyi bana nasip et. Hani karıncanın sözünü anladı ya, bundan dolayı şükretmek istiyor. Allah'ım bana şükretmeyi nasip et. Ni'meteke, bu nimetine, bütün nimetlerine şükretmeyi bana nasip et. Elleti, öyle nimetler ki bunlar, en'amte, bana verdin, bu nimetleri bahşettin. Aleyye, bana ve ala valideyye, hem de ana babama verdin bu nimetleri. Bunlardan dolayı sana şükretmeyi bana nasip et. Ve en a'mele salihan, ve salih ameller işlemeyi nasip et. Terdahu, öyle salih ameller ki sen bunlardan razı olasın. Ve edhilni, ve beni e, girdir. Bir rahmetike, rahm, rahmetin ile fi ibadike salihin, salih kullarının arasına beni girdir. Onların arasına beni kat diye Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın duası zikredilmiş. Evet, bu biliyor, biliyorsunuz peygamber duaları da bizim için nedir? Örnek almamız gereken, bizim de yapmamızda fayda olan öncelikli dualardır. Evet değerli arkadaşlar, bu cüzden kısaca bu ayetlerle iktifa edelim. Rab, Rabbimiz inşallah Kur'ân-ı Kerim'i anlamayı, öğrenmeyi ve amel etmeyi bizlere nasip eylesin. Allah'a emanet olun.